Evet kıymetli dostlar, İstanbul'dayım. Birkaç haftadır video çekememiştim. Tabii ki ben bildiğiniz gibi bir YouTuber değilim. Yani oturuyorum işte zaman zaman belli gördüğüm şeyleri, haberlerde okuduklarımı yorumluyorum, bilgi aktarıyorum İngiltere'den bir kardeşiniz olarak. Beni de düzenli olarak izleyen 300-500 adet çok kıymetli dostum var. Onlar da bana yorumlarda yazıyorlar sağ olsunlar. Onlar için İngiltere'de ya da dünyanın farklı yerlerinde ticari işleri olabilecek, potansiyel bir takım yatırımlar yapabilecek insanlar için böyle anahtar şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Çünkü ben zaten bunları takip ediyorum. İşim gereği az buçuk hem de merak ediyorum, ilgim de var. Hem de oturduğum yerden sizlerle paylaşmak istiyorum. Aslında çok detaylı konular var. Yani okuduğum, izlediğim, dinlediğim çok çok detaylı konular var. Ama şimdi burada videolarda falan ben onları bahsetmeye başlasam çok uzar diye girmiyorum açıkçası. Size böyle özet, küçük küçük bilgileri aktarmaya, yorumlamaya çalışıyorum. Şimdi en sıcak konudan başlayalım. Malum Türkiye'den İngiltere'ye büyük bir göç var. Bu yıllardır var. Yani Türkiye'den dünyaya olan büyük bir göç var. Bununla ilgili bazıları, yani farklı farklı yaklaşımlar var. Hatta biliyorsunuz ben bir kitap yazdım, Büyük Göç diye. Şimdi bununla ilgili farklı görüşler de oluyor. Bazı insanlar diyorlar ki lan defolsunlar gitsinler ülkemizden. Bunlar zaten vatan hainiydi falan diyenler oluyor. Ben öyle düşünenlerden değilim. 5-6 sene önce buna benzer bir düşüncem vardı. Fakat gelen insanları tanıdıkça, sonra gelme sebeplerini gördükçe ve bu durumun sosyolojik etkilerini de anladıkça, biraz daha böyle detaylarına girdikçe, onlarla işte ya da onların İngiltere'deki yaşam durumlarını gördükçe ve Türkiye ile kıyasladıkça anlıyorum ki bu aslında bir sıkıntı değil. Bununla ilgili bir problem yok. Sıkıntı şu, beyin göçü değil sıkıntı. Sıkıntı aslında şu an Türkiye'nin yaşadığı en büyük tehlike bir mühendisini, bir mimarını, bir doktorunu, bir yazılımcısını kaybetmek değil. Türkiye şu anda naif insanlarını kaybediyor. Ben asıl buna üzülüyorum. Yani nezaketli, naif, düzgün insanlarını hızla kaybediyor. Gençlerini kaybediyor. Buna çok üzülüyorum. Açıkçası bununla ilgili bir tedbir alınması lazım. İnsanlar Türkiye'deki, işte kitapta da bahsettim, merak edenler okuyabilirler. Yani PDF kopyasını gönderiyorum isteyenlere, bana yazabilirsiniz. Orada da bahsediyorum. Bu insanlar Türkiye'deki bu ortamdan maalesef sıkılmış vaziyette yurt dışına kendilerince kaçıyorlar bir şekilde. Türkiye'den ayrılmak çok acı bir şeydir. Göç etmek cidden acı bir şeydir. Hepimiz yaşadık onu. İnsan kendi vatanını bırakıp gitmek istemez. Bu kolay bir şey değil. O yüzden onları anlıyorum. Şimdi vize ile ilgili bir haber var. Son dönemde malum Skilled Worker vizesi ile ilgili Çok büyük bir talep vardı İngiltere'ye. Kişi İngiltere'de bir şirket kurabiliyorsun ve bu şirket üzerinden, kendi kurduğun şirket üzerinden İngiltere'ye gelebiliyordun. Bu şirkete 30-40 bin sterlin bir yatırım yapıyorsun. Tabii ki başka maliyetleri de var. Bir 10 bin sterlin başlangıç maliyeti var. Sonra vize maliyetleri var vesaire vesaire. Şimdi bununla çok fazla insan geldi İngiltere'ye. Çok fazla sağlık çalışanı gelmiş İngiltere'ye. Çünkü İngiltere'de biliyorsunuz sağlık sistemi çökmüştü pandemide ve ciddi bir sağlık çalışanı açığı vardı. Geçen sene, ya daha doğrusu 2022 yılında 700 bini bulmuş. Bu sene de 750 bin, 800 bine yakın insanın yeni İngiltere dışından, ülke dışından geldiğini söylüyor hükümet. Ve uzun zamandır videolarda da bahsettiğim, bakın bunu kısacaklar göç politikasında, çünkü 100-150 bin seviyelerinde maksimum ihtiyaçları yıllık. Ama şu anda ekstra bir durum oldu. Brexit'ten dolayı azalmaları kapatmak için yaptılar demiştik. Ve netice itibariyle yeni düzenlemeler geldi. Muhtemelen bahar ayı dediklerine göre Nisan ayından itibaren bu düzenlemeler yürürlüğe girecek. Eğer İngiltere'de yatırım yapmak istiyorsanız, İngiltere'de yaşamak istiyorsanız, yani yatırım dediğimde 40-50 bin sterlinlik bir yatırımdan bahsediyorum. Kendi işinizi yapabilirsiniz, mimar olabilirsiniz, mühendis olabilirsiniz, yazılımcı olabilirsiniz. Bu tarz işler yapmak istiyorsanız bu da çok güzel bir fırsat. Bizim ekip de yapıyor malum, biliyorsunuz. Beyazlara reklam yapıyorum yani bu vesileyle. Dolayısıyla bu güzel bir fırsat, tavsiye ederim. Geçiyor yani şeyden sonra, Nisan'dan sonra çok daha katı olacak. Ciddi anlamda azaltacaklarını söylüyorlar. Hatta şöyle bir açıklama yapmış İçişleri Bakanı James Cleverly. Diyor ki 700 bin alıyorduk, bunun 300 binini kesin eleyeceğiz bu sene diyor. Yani bu sene gelmesi muhtemelen 300 bin kişiyi eleyecek şekilde bir sistem kurguladık diyor. Dolayısıyla bence önemli bir konu. Şimdi pandemiden sonra biliyorsunuz enflasyon tüm dünyada bela olmaya başladı. Bizde %60, %70'lerde TÜİK'in verilerine göre, belki işte %100 reel hayatta uygulanan da söylüyorum. Uygulamada ya da bize yansıyan, Türkiye'de bize yansıyan. Ama İngiltere'de bu rakamlar %9, %10'lara dayanmıştı ki millet o ne oluyor falan demişti. İngiltere çok sıkı bir politika uyguladı Türkiye'nin aksine. Şimdi düşürmeye başladı enflasyonu. Geçtiğimiz 2 ay Merkez Bankası faizleri sabit tuttu. Çünkü enflasyon artık düşme eğilimine girdi diye. Hep yükseltiyordu Merkez Bankası faizlerini. Tabii Merkez Bankası faizleri yükselttiği için de mortgage'ler de yükseliyordu. Yani konut kredileri de yükseliyordu. Fakat ilk kez artık mortgage'ler düşmeye başlamış. Bu da ev fiyatlarını yukarıya doğru tekrardan çekmeye başlamış.
İngiltere'de peşin ev alacak, yani direkt benim nakdim var, Türkiye'den İngiltere'ye yatırım yapacağım diyenler için son, köprüden önce son çıkış bence. Çünkü bundan sonra fırlar, ev fiyatları fırlar. Çünkü geçtiğimiz senelerde ortalama %8 artıyordu ev fiyatları. Yani İngiltere'deki bir konut fiyatı %8 artıyormuş ortalama. Hatta %8 ile %12 arası diyorlar. Ortalama %10 diyebiliriz. %10 artıyordu. Geçtiğimiz 2 sene bu oran düştü. Hatta eksilere düştü. Demek ki yani ev fiyatları çok cazip hale geldi. Neden? Çünkü mortgage alamıyor insanlar. Mortgage alamayınca da ev satın alamıyor. Talep azalınca arzada bir sıkıntı yaşandı. Yani arzın fiyatlamasında sıkıntı oldu. Ama önümüzdeki aylarda muhtemelen Nisan-Mayıs'ta artık ev fiyatları çok ciddi artacak ki haberlere yansımaya başladı bu da. O yüzden İngiltere'ye evle ilgili yatırım yapacaklara acele etmelerini tavsiye ederim. Mesela bu vizelerle ilgili sağlık çalışanları <laughs> Nijerya ve bir ülke daha vardı. Nijerya ve Hindistan'dan mı? Evet, Nijerya ve Hindistan'dan çok fazla sağlık çalışanı gelmiş. 300 bine yakın sağlık çalışanı gelmiş. Ama bunlar yanlarında eşini getiriyor, çocuklarını getiriyor falan. Tabii bu İngiltere ekonomisine büyük bir yük olmaya başlamış. Yani çocuklar çünkü direkt eğitim sistemine giriyorlar. Onlar için bazen işte tercüman ayarlanması gerekiyor. Bir sürü ıvır zıvır. Biz Türklerde de yaşadık bunu. Bunu da işte göç politikasıyla ilgili bayağı bir tartıştılar. Şimdi de eliyorlar. Yani bayağı bir sıkıntı oluyor açıkçası o konu. Şöyle haberlere bakarken İngiltere'nin yaptığı işler de dikkatimi çekiyor. Mesela Microsoft İngiltere'ye 2,5 milyar sterlinlik veri merkezi yatırımı yapacakmış. Yani bu çok enteresan. Birazdan geleceğim. Hidrojenle ilgili çok enteresan yatırımlar var. Elektrikli arabayla ilgili geçen senelerde sizlerle paylaştığım haberlerde anlattığım şeylerde mesela bir takım bilimsel değişiklikler oluyor. Çünkü elektrikli araba dünyada değişiyor. Yani nasıl anlatayım? Tecrübe yeni ediliyor. Yepyeni bir şey bu. Ve ona bakış açısı değişmeye başladı. Şimdi elektrikli arabaların şarjlarının, pillerinin, akülerinin yani pillerinin yeterince performansı yok. Yani insanlar memnun değil. Bununla ilgili de bir takım problemler çıkıyor. Bu sıfır emisyon meselesi de çok fazla işte baskı yapıyorlar. Çünkü ozon tabakasını deliyoruz, dünyayı kirletiyoruz diye. O yüzden hidrojenle ilgili de büyük yatırımlar varmış. Birazdan bir haber gelecek. Ondan da bahsedeceğim. Ama İngiltere enteresan hamleler yapıyor. Benim son dönemde dikkatimi çeken. Mesela Londra ile Cambridge arasına Silikon Vadisi benzeri bir yapı kurguluyor. Orada şirket kuran, orada yazılımla ilgili ya da teknolojiyle ilgili şirket kuran bütün firmalara büyük destekler veriyor. Bakın Microsoft da 2,5 milyar sterlinlik bir veri merkezi yatırımı yapacakmış. Tabii Gazze meselesi, Filistin meselesi önümüzde her gün acı acı böyle gözlerimizin önünde film gibi izliyoruz. Çok yani acı gerçekten, hiçbir şey yapamıyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. İngiltere'de de sürekli sizin de Türkiye'de haberlerde izlediğiniz gibi sürekli protestolar devam ediyor. 9. hafta her cumartesi protesto ediyorlar. 9. hafta protestolar edilmiş. İnşallah bu protestolar da bir işe yarar. Dikkatimi çekti. Mesela İngiltere'deki dostlarımdan falan duyuyorum. İngiltere'deki haberlerde de görüyorum. Ciddi oranda Starbucks'lar kapanmış. Çünkü Starbucks açıkça yayınlamıştı yani İsrail'e destek olduğunu. Starbucks'lara o kadar çok protesto etmiş ki İngilizler. Starbucks'ları o kadar çok protesto etmişler ki bayağı bir Starbucks kapatmak zorunda kalmış. Dün bir yerde İstanbul'da gelirken Starbucks'ın önüne böyle bir şeyde otobanda Starbucks vardı kenarda serviste, yani dinlenme istasyonu, dinlenme tesislerinde. Orada Starbucks'ın önünde böyle sıra sıra arabalar, herkes ellerinde keyifle kahvelerini yudumluyorlardı. Bu da Türkiye için çok enteresan bir şey bence. Türkiye'deki insanların verdiği tepki Avrupa'daki kadar değil mi acaba dedirttirdi bana. Bilmiyorum burada nasıl durumlar Türkiye'de. Yani ben İstanbul'da olduğum için burada diye konuşuyorum. Avrupa Birliği İngiltere'deki elektrikli otomobillere yönelik tarifeleri 2020'ye kadar ertelemiş. Normalde 2023, 2025 böyle tarihler vardı. 2027'ye bir iki yıl daha kaydırmışlar benim anladığım kadarıyla. Onunla ilgili de birazdan detaylara gireceğim. Malum koronavirüs benzeri bir hastalık var. Ortalıkta geziyor. İngiltere'de de çok fazla varmış bu. Şiddetli bir öksürük yapıyormuş bu İngiltere'de. Dikkat etmek lazım. Ayrı bir salgın var. Muhtemelen aslında koronavirüs benzeri bir şeyleri yaşıyoruz da kimse onlardan bahsetmiyor. Gündem bile olmuyor artık. Birleşik Krallık'ta yani İngiltere'de diş hekimliği sistemi çöktü zaten biliyoruz. Ve bundan dolayı diyorlar ki yurt dışına müthiş bir talep var deniyor. Tabii bununla ilgili Türkiye'deki bir takım diş kliniklerinin ya da estetikle ilgili kliniklerin yaptığı sahtekarlıkların haberleri de sürekli İngiliz medyasına yayınlanıyor. İşte adam buraya gelmiş, estetik bir operasyon olmuş, ölmüş. Kadın gelmiş, işte bir sürü problemler yaşamış dişiyle ilgili. Sonra onu düzeltememiş, bütün yüzü bozulmuş, bütün çene yapısı bozulmuş vesaire vesaire. Bununla ilgili haberler maalesef bizim Türk turizmini, sağlık turizmini çok etkiliyor. Ama bir yandan da tabii bizim diş hekimleri çok çok iyi, gerçekten çok iyi. Onlar da faaliyetlerine devam ediyorlar.
Türkiye Sağlık Bakanlığı'nın, Türkiye Turizm Bakanlığı'nın buradaki Türkiye'deki bu tarz sahtekarlıklara izin vermeyecek bir denetleme sistemi yapması lazım. Yoksa gerçekten sıkıntı. Bakın İngiltere'deki, yani Reuters'ın bir haberi, İngiltere'de diyor diş hekimliği sistemi çöktü tamamen, artık İngiliz hastalar yurt dışına gidiyor. Yurt dışına gitmek için talepte bulunuyor diyor. Sabahın erken saatleri olunca konuşmakta da zorlanıyorum. Profesyonel bir konuşmacı olmayınca zor oluyor. İklim değişikliği meselesi haberlerde var. BBC'nin haberlerinde. Ya şöyle, tabii bir sürü teknoloji haberleri var. Siz bunları dinlediniz, biliyorsunuz. İşte İngiltere'nin gündeminde bu Google'ın yapay zekası var vesaire. Yapay zeka ile ilgili bir sürü haberler var. Zaten yapay zeka hayatımızı bambaşka bir noktaya getirecek. Ama ben size enteresan bir şey söyleyeyim. BBC, yani sabah baktım BBC News'u açtım yani web sitesini. İnanın var ya, BBC'nin haberlerinde şimdi tabii ki İsrail-Gazze meselesi önde değil mi? Hemen direkt zaten şeyde de oluyor hep haberler, normal televizyonda da oluyor. Dönüyorlar dolaşıyorlar ana sayfada illaki şeyden bahsediyorlar. Hamas'ın o işte 7 Ekim'deki saldırısında ölen çocuklardan ya da ölen gençlerden, o festivalde ölen gençlerden bahsediyorlar. Bakın kocaman bir haber, hep o vardır. Ona benzer bir haber vardır orada. Yani müthiş bir algı yönetimi var. Sonra yanında küçücük bir haber var. Böyle görüntü kötü, haber kötü. İşte Gazze tarafında ölenleri. Güya kendisine denge yapmış ama tam bir saçma bir denge olmuş. Ama bu sürekli var. Yani ana sayfayı açıyorsun haberlerde. Sürekli bir böyle ajitasyon, işte o gün şöyle oldu, o gün böyle oldu. İşte mesela burada diyor ki İsrailli teknoloji milyarderi kızının öldürülmesine rağmen barışı umut ediyor falan diye bir haber yapmış mesela. Kızın fotoğrafı koymuş oraya. Yani böyle dikkat çekmek için oradaki İsrail'in yaşadığı ufacık bir sıkıntıyı böyle köpürte köpürte, büyüte büyüte yani sürekli ana sayfada, sürekli ana haberlerde veriyorlar maalesef yani. Bu çok acı bir şey işte bizim dünya medyasında ne kadar zayıf olduğumuzun bir göstergesi Müslümanlar olarak. Bu arada bizim dün yaşanmış, ben de bunu BBC'nin haberlerinde gördüm. Diyor ki kulüp başkanının, Türk kulüp başkanının hakeme attığı yumruk sebebiyle diyor şey oldu. Ligler süresiz ertelenmiş. Ben bunu Türk haberlerinde bakmamıştım dün akşam çünkü. Dün akşam herhalde Ankara Gücü diye okudum burada. Evet, Çaykur Rizespor'la Ankara Gücü arasında yapılan maçta olmuş. Bu BBC'de ana sayfadan haberlere girmiş.
Evet, hidrojenle ilgili az önce söyledim ya. Bakın <laughs> hidrojen teknolojisi çok dikkatimizi çekmeye başladı. Dünyanın farklı yerlerinde büyük teknoloji firmaları hidrojen üzerine çok büyük çalışmalar yapıyorlar. Önümüzdeki dönemde muhtemelen biz böyle bir işte 1 litre suyla araba çalıştırmaya başlayacağız gibi bir durum var. Evet, sudan üretilen hidrojen çok zor üretiliyormuş. Bununla ilgili teknik açıklamaları falan dinlersiniz. Ama o noktaya doğru gidiyor. Çünkü şu anki mevcut elektrik üretimi yeterli değil. Hidrojenle elektriği üretip o bataryaları, işte pillerin yeterli süresini uzatmaya çalışıyorlar. Ömrünü uzatmaya çalışıyorlar. Çünkü şu anda arabalara, elektrikli arabalarda aldığımız işte bir elektrikli araba alıyorsun, 10 sene sonra bataryası ölüyor. Böyle bir saçma bir şey var. 10 sene sonra araba çöp gibi bir şey oluyor bir anda. Bu sebeple yeni teknolojiler üzerine çalışılıyor. Benim de böyle ilgi alanıma giriyor son zamanlarda hidrojen meselesi, konuşuyoruz falan, etrafta mevzular oluyor. Ama işte ne denir? Biz yaya gidiyoruz, adamlar aya gidiyor, biz yaya gidiyoruz meselesi var diye eskiden çocukken çok söylerdik. Bakın Fransa'da metan gazı arıyormuş bir grup bilim adamı ve işte madenci. Yaklaşık 3000 metre derinlikte hidrojen yatağı bulmuşlar ve Fransa'nın 2 yıllık hidrojen ihtiyacını karşılayacak doğal hidrojen bulmuşlar. Ve sonra haber o kadar detaylı ki BBC'de anlatıyor da anlatıyor. Zaten hep söylüyorum ya, böyle detaylı haberler veriyorlar. İşte hidrojenin ne olduğunu anlatıyor, hidrojenin hangi türlerinin olduğunu, yeşil hidrojen, gri hidrojen, yok şöyle üretilir, yok böyle bilmem ne olur. Ve dünyadaki hidrojen yataklarının muhtemel potansiyel yataklarından bahsediyor. Çok ciddi oranda aslında dünyada yer altında doğal hidrojen yataklarının olduğunu ve bunun doğal gaz benzeri ekonomiye kazandırılabileceğinden bahsediyor. Detayları vermiş de vermiş yani açıkçası. Bayağı ilgimi çekti. Şimdi uzun uzun sizi rahatsız etmeyeyim, okuyup da meşgul etmeyeyim. Bir haber daha dikkatimi çekti. Wagner biliyorsunuz. Wagner diye bir örgüt, silahlı, paralı, silahlı asker grubu vardı. Kimlerdi bunlar? Rusya'nın askerleriydi. Hatta işte Ukrayna'ya doğru gidiyorlardı. Sonra Putin bunlar kapıştılar. Bunlar Moskova'ya yürüdüler. Sonra adamlar işte öldürüldü bir şekilde, hepimiz biliyoruz. Helikopterlere düştü, öldü. Bu Wagner Afrika'da ve Arap coğrafyasında da etkin. Suriye'de Wagner'i görüyorsun. Bilmem nerede Wagner'i görüyorsun. Paralı asker. Amerikalıların da var bu paralı asker grupları. BBC'de önüme o çıktı. Orta Afrika'da Wagner kalpleri kazanıyor diye bir haber. Orada işte bir kilise Wagner Orta Afrika Cumhuriyeti'ni şey yapmış, korumaya almış. Orada bir sulh ortamı, barış ortamı oluşmuş ve Wagner orada bir kahraman olmuş. Halk çok seviyormuş.
İşte insanlar Wagner sayesinde ya da Wagner'in etkisiyle kiliselerine çok daha rahat Wagner'in güvencesine gidebiliyorlarmış diye bir haber. Uzun uzun haber böyle detaylı anlatılmış. Enteresan değil mi sizce de? Yani bizim Türkiye'nin Afrika ile ilgili yaptığı işlerde geçen Cüneyt Özdemir de bahsediyordu. Yani Afrika'ya yapılan uzun süredir yapılan yatırımların aslında neden anlamlı olduğunu burada da görebiliyoruz. BBC'de yine bir haber. Tabi bunlar hep böyle küçük küçük haberler. Ben bunları açıp bulup kendimce okuyorum. Şu anda İsrail'in Gazze şeridinde, Gazze'de insanları tıkıştırdığı, güvenli olarak iddia ettiği ve tıkıştırdığı yerin büyüklüğünü analiz etmişler. Heathrow Havalimanı kadarmış sadece. Düşünün, 2,5 milyon insanı oraya doğru itiyor insan. Zaten mesela şu noktaya gidin diyor, orayı bombalıyor. Orası güvenli diyor, orayı bombalıyor. Sonra buraya gidin diyor, orayı bombalıyor. Yani dünya çok enteresan bir noktaya gidiyor. Evet, haberlerle ilgili çok haber var tabii de, yani çok analiz haberler var. BBC'yi açın, okuyun. Sizlere de tavsiye ederim. Vaktiniz oldukça BBC, Reuters, bunlar enteresan haberler veriyorlar. Orada şeyi görürsünüz. Dünyanın adaletsizliğini de görürsünüz. Çünkü hani BBC'de de her duyduğunuzda, her okuduğunuza inanmayın. Dengeleri gördüğünüz zaman zaten anlaşılıyor. İnanın çok büyük adaletsizlik var. Bir müddet Türkiye'deyim. Birkaç hafta İstanbul'dayım. Sonra birkaç hafta Türkiye'de gezilerim olacak. İstanbul'dan herkese selamlar, sevgiler.